Merhaba arkadaşlar, bir oyun molasıyla daha beraberiz.
The Red's troops are attacking.
Bugün Stronghold Crusader iki oynuyoruz arkadaşlar. Son olarak bölüm beşte kalmıştık. Ee, bir önceki videomuzda Ümit arkadaşımız kayıt almıştı ve sistemsel hatalardan dolayı kaydımızı kaybettik arkadaşlar. Ben de tekrar ona benzer bir inşa yapısı inşa ettik ve kaydettik.
My sword is yours.
Bununla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, dilerseniz şöyle kısaca bölümden bahsedeyim. altı tane değirmenimiz var ve ekmek üretimimiz oldukça iyi. Ekin olayına fazlasıyla girmiş durumdayız ve savunma odaklı tüm gelişmelerimizi yapmış bulunmaktayız arkadaşlar.
A message from the Shah. The moon and the sky are conflicted. So are we.
Ee, şimdi şuraya bakarsak odun üretimimiz düzenli bir şekilde gelmekte ve ekmek üretimimiz düzenli bir şekilde üretilmekte.
Our granary stocks are growing, sire.
Hatta bunu altına bile dönüştürebiliyoruz artık.
We are under attack.
Odun bolluğundan olduğu için ben şöyle artırıyorum. Bu arada bu videomdan vereyim haberleri. Yeni yeni oyun serileri gelecek arkadaşlar. İki tane daha yeni seri çekmeye karar verdim. Kanalımızı takipte kalın. Abone olun.
The Sultana's troops are attacking.
Takip edin. <laughs> Yani bol bol yeni videolar göreceksiniz. Artık durmak yok.
Recruits needed, sire. Need some heads crushing.
Şöyle ben şurada bir saldırı vardı. Hemen bir destek ekibimizi göndereyim.
Here we go, here we go, here we go.
Ve artık saldırıya geçmek üzereyiz. Gördüğünüz gibi burada Tonga birliklerimiz vardı.
Our fates are entwined.
Onları hemen ben olaya girdiriyorum. Saldırı için bir hazırlık yapalım. Tabi altın gerekli bunun için. Altınlarımı hemen temin ediyorum. Bu arada demirlerimi sattım ve ekmek olayına da gireyim.
Our granary stocks are growing, sire.
Şöyle ekmeklerimi de satıyorum. Ekmekten güzel para kıracağız. Şöyle ben ekmek olayına gireyim. Gördüğünüz gibi burada da bayağı bir ekim birikmiş. Şöyle birkaç tane daha değirmen yapsak hiç fena olmaz. Burada değirmen olayını biraz abartacağız. Yani madem bir savaşa gireceğiz, olayı tam şiddetli yapmamız lazım. Şimdilik savunma adına her şeyimiz tamam. Biz direktmen saldırı olanaklı çalışacağız şu anda. Tamamen saldırı birliklerini oluşturuyorum.
Just say the word.
Hemen saldırıya geçip birer birer yıkacağız düşmanlarımızı. Hadi bakalım.
Peasants needed, sire.
Şimdi Tonga birliklerimizi oluşturmadan önce şöyle biraz altın temin edelim. Varsa dostumuzdan biraz da araklayalım. Şöyle yüzümüz. <laughs> Hiç de fena olmaz yani.
A message from the Shah. Does the elephant sing? Or the crow talk?
Şahta da yokmuş. Şöyle ben elli tane talep edeyim.
Yok. Şahtan bize fayda yok. Biz öyle birli ikili ikili çıkartacağız artık.
We go to battle. I follow your banner.
Bizim Tonga birliklerimizi oluşturalım. Taş da gelmeye başladı. Gayet iyi, gayet güzel. Şöyle ekinlerimizden de ben biraz şöyle satayım. Değirmenler çabuk erisin.
Our granary stocks are growing, sire.
Ekmeklerimiz de bu şekilde gelirken biraz düzensiz bir değirmen yapısı oldu ama aceleye geldi.
Not enough workers available to run this building.
<sighs> O yüzden ve bu arada popülasyonumuz dolmuş. Bana öyle bir oyunumuz uyarı verdi. Hemen ben şuraya house'larımı yapayım. Evet, şimdi yerimiz açıldıktan sonra bizim derhal altın kasmamız lazım. Ekmeklerim bin tane olmuş.
A message from the Shah.
Bunlardan biraz satalım.
The Shah's flag flutters proudly today.
Hatta biraz değil, bayağı bir satalım.
I love the green.
Şöyle üç tane daha Templar Knight çıkarabiliyoruz.
What troubles you, sire?
Biliyorsunuz bunlar girdiği yeri direktmen dağıtıyorlar yani. Bayağı bir bu işte ustalar. Biz buraya on taneyi göndersek işi hallederler. Tabi yanlarında da okçu desteği olmak zorunda. O yüzden biraz da okçu üretimine girmemiz gerekiyor. Çünkü yani büyük bir kıyım yaşanacak orada.
You are the greatest lord.
Rat olarak e, Rat'la pek uğraşmayız. Rat basite benziyor.
A message from the Shah. Does the elephant sing?
Şah biraz altın ver, gözünü seveyim artık.
Or the crow talk? No.
Ben bunun için ok evleri, Fletcher Workshop'larımı inşa etmem gerekiyor.
Most assuredly and with our blessing.
Şöyle ben demir de satayım.
Our granary stocks are growing, sire.
Ee, ekmek yani yavaştan bir de ona girilmesi gerekiyor. Odunumuz derken bura eritilmiş. Burada da odun yok. Sadece birkaç tane ağaç kalmış. Evet, haritadaki bütün odunları eritmişiz yani. Şöyle biz crossbow'dan artık sürümden kazanacağız.
Not enough goods.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ya, crossbow üretimine artık gerek yok bence. Durduralım. Çünkü savunma safhasını geçtik. Crossbow'cular saldırı amaçlı hiç tercih etmiyorum. Çünkü yani yavaş olarak hareket ettikleri için sürekli şu hareketli okçulara yem oluyorlar. Onlar hareket edip durana kadar, vurana kadar yani ölmüş oluyorlar. O yüzden sadece savunma amaçlı kullanmak istiyorum ve kullanıyorum.
We are under attack.
Size de tavsiyemdir.
Yani genellikle okçu fazla kullanmayan krallara gönderebilirsiniz.
My sword is yours.
Biz ok üretimine girmişken şöyle
Our granary stocks are growing, sire.
altın üretimimi de artırıyorum. Özür diliyorum. Altın kazanımımızı da artırdıktan sonra biraz ok satın alalım. Çünkü bayağı bir okçuya ihtiyacımız olacak. Şöyle ben demirimi de satıyorum ve ekmek olaylarımı da gireyim satayım. Evet, bizim Tongacı birliğimizden sekiz tane olmuş.
You are my liege lord.
Şimdi ben elli altmış yüz tane falan okçu göndermem gerekecek oraya. Orayı temizlemek kolay olmayacak.
Recruits needed, sire.
Your mark, sire. Our bows shall sing. We are prepared.
De, okçu birliklerimi hazırladıktan sonra bir, birkaç tane de trabakıt gönderip bu işi burada bitireceğiz. Şuradan birkaç tane kalelerimizi yıktıktan sonra olaya gireceğim. Şöyle ben okçularımı çıkartayım.
Peasants needed, sire. A message from the Shah.
Okçularımız birikirken ben yine sağdan soldan altın artırmaya çalışayım.
Can we have some of your lovely goods?
Şöyle biraz taş satalım. altı yüz küsur altınımız oldu. Bunları çıkartalım.
Recruits needed, sire.
Bowmen, make ready. We are your men.
otuz yedi tane okçumuz birikmiş durumda. Şöyle kırk yapalım onu. on beş tane daha var.
Bowmen, string up. We are your men.
Evet, okçularımız kırk tane olmuş durumda. Popülasyonumuz yavaş yavaş artarken şöyle ben bakayım. Şuradaki evimi silip yeni bir ev inşa edeyim. Orada yani özellikle şu evler bayağı bir alan kaplıyor. Evet. on altı tane okçumu daha ben çıkartayım şu şekilde. Ekmeklerimden satıyorum.
Your loyal archers.
Okçularımızı çıkarttık şöyle. Demirden biraz kazandık. Şöyle taşı da sıfırlayalım.
Not enough goods.
Bowmen, string up.
elli yedi tane okçumuz var şu anda.
Your mark, sire. Our bows shall sing.
elli sekiz okçu yapımı oldu. elli dokuz altmış diyelim.
We are your men. Bowmen, string up.
altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Hadi.
Just give us the target.
altmış dört okçu. Alışkanlık altın varmış, ben hala satıyorum. <laughs> Eski alışkanlıklar kolay unutulmuyor.
Bowmen, make ready.
Şöyle yetmiş beş tane okçu yapmışım. İlla onu yüze tamamlayacağım. Bendeki akıl işte.
Recruits needed, sire.
Bowmen, string up. Bowmen, on the move.
Peasants needed, sire.
We are prepared. Bowmen, make ready.
The Sultana's troops are attacking.
Evet, doksan tane okçumuz emrimize amade.
Just give us the target. Your loyal archers.
doksan beş, doksan altı, doksan yedi,
A message from the Sultana.
Let's see how you fight.
doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç. Şöyle üç tane de fazladan çıkartayım ben.
We are your men. Our bows shall sing.
Okçularım da şöyle aldım. yüz üç tane okçum var ve ben Templar Knight'larımı çıkartırken tekrar iki tane de çıkartalım.
Not enough wood.
Ona tamamlayalım onu.
Our brandy stocks are growing.
Bunun için de biraz ekmek satınıyorum. Evet, ekmeklerimi sattıktan sonra Templar Knight'larımı da şöyle yanaştırayım olaya doğru.
Our fates are entwined. I follow your banner.
Ve biz şuradan bakalım. Trebakıtlarımız için biraz daha altına ihtiyacımız var. Şuradaki olayı eritsek. Şunlardan biraz satsak. Güzel para edindik.
Your loyal archer. Action status, lads.
Bir okçu birliğimizi biraz gösterelim bunlara da biraz tırsınlar.
You are the greatest lord.
A message from the Shah. Ah, can we have some of your lovely?
Bowmen, make ready.
Not enough stone, sire.
Just give us the target.
Our fates are entwined.
Şöyle tongacı birlikleri de şuraya doğru yanaştırırken biraz topuzcu birlik yetiştirmemiz lazım.
Where's the fight?
Bunlar ara öncü birlik olacaklar. Yani herhangi bir asasın saldırılarına karşı bizi koruyacaklar.
My lord, moving to site. Location noted.
We are your men. We are on our way.
Okçularımı yavaş yavaş yönlendiriyorum. Gördüğünüz gibi asker sesleri ho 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 şeklinde gelmeye başladı.
Woman, on the move.
Bases ready. Let's get going. Smash 'em to bits.
Your mark, sire.
Action stations.
Evet, okçu birliklerimizin güçlerini şöyle bir gösterelim.
We come in peace.
Evet, orayı yıkıyorlar. Şuradaki okçuları da halledelim.
We're ready. Just get us into battle. What's going down?
Evet, öncü birliklerimiz gayet iyi bir davranış sergilediler.
Woman, string up.
Trebuchet ready, sir.
Biz trebakıtlarımızı şöyle şuraya doğru yanaştıralım.
Heading off. Heading out.
Your mark, sire.
Okçu birliklerimizi de şöyle ilerletelim.
Action stations, lads. History awaits us.
Ve tongacı birlikleri de şöyle gelsin.
To battle!
What? We're wasting time here.
Öncü birlikleri de şöyle yanaştıralım. Ve sarayın taş üretimini de bu şekilde engelliyoruz. Pardon, Sultana'nın.
Our strings are waxed.
Şöyle yaklaştıralım. Burada bir olay dönüyor.
A message from the Shah.
Shah's flag flutters proudly today.
Green.
Walking off.
Evet, şimdi şuraya uzanacak mı?
Calculating.
İndirin.
Woman, string up. Just give us the target.
Oo, olaya bak sen.
A message from the Sultana.
We must not falter. We fight on.
İşte benim bahsettiğim olay buydu. Hemen desteğe koşun.
Your Highness, we'll take care of it.
Neyse ki temizleyebildik.
At your disposal. Calculating.
Çünkü de ben hemen okçu destekleri göndereyim.
Weapons needed, sire?
Az önce biraz okçu kaybımız oldu.
Yes, sire.
Evet, yirmi altı kişilik okçu birliğimi hemen gönderiyorum.
Setting out.
Our fates are entwined.
Evet, hatta okçularımız şöyle oluşanı şu şekilde buraya gelsin diye de yönlendirebilirim.
A message from the Sultan.
Şuradan on beş tane alıp şu olaya bir girelim.
You have made an enemy.
Bunlar iyice çığırından çıktılar.
Weapons needed, sire.
Need some heads crushing? Bash 'em, boys! Maces ready? We're ready! Need some heads crushing, Your Highness? Maces ready! Need some heads crushing? Maces ready!
A message from the Shah.
Şöyle dönelim.
Ah, can we have some of your lovely goods?
Evet, kale yıkıldı.
We march!
Şöyle şuraya da bir saldırı düzenleyelim.
Calculating.
Evet, Sultana'nın artık canını sıkma sırası bizde.
You do not have enough gold to train this unit.
Gerçekten hak ettik bunu uzun süredir. Hemen birliklerimizi gönderiyorum şöyle durmadan. Aralıksız okçu birliği göndereceğim.
My noble lord.
Peasants needed, sire. Our food stocks are dwindling, my liege.
Evet, ekmeğimiz güzel bir şekilde birikiyor şu anda. Ben okçulara aralıksız durmadan destek veriyorum. Şu şekilde otuz üç tane yaptık. Da person sıkıntısı var biraz.
أدويتنا جاهزة.
Şöyle şunları şuraya alalım.
What troubles you, sire?
Evet, hiç durmadan okla döveceğiz buraları.
Calculating.
Topla.
We march! The men are in good spirits. We are on our way.
Artık okçu birliklerimi şöyle yavaş bir şekilde sokacağız olaya doğru.
Just give us the target.
The rat's troops are attacking. We are under attack.
Evet.
Our strings are waxed.
Şunu yıkın bir.
Bowmen, string up. Your mark, sire. Archers, moving. Just give us the target. The men are in good spirits.
Evet, okçularım çok güzel bir şekilde dizildiler oraya.
Recruits needed, sire.
Our fates are entwined.
Tongacı birlikte yavaş yavaş şuna olaya girsinler.
Yeah?
Hatta biz öncü birlik gönderelim biraz.
Where's the fight?
Temizlik yapsınlar.
Charge!
Şu şekilde. Onlar hızlı bir şekilde giderken biz de burada temizliğimize devam ediyoruz. Ve ondan sonra ben ikinci ordum olarak Rahat'a çökmek için bir ordu daha oluşturacağım. Hemen e, Sultana'yı yıktıktan sonra hemen tekrar olaya girecek. İkincil bir ordu hazırlığı içerisindeymiş. Şöyle yapacağım.
Recruits needed, sire.
Yes, sire. Your Grace. Our bows shall sing. Deploying.
Evet, buradaki yangını çıkarttım ve öncü birlikleri harcadık. En azından Tongacı birlikler kurtulmuş oldu bu olaydan.
Just say the word.
Evet, Tongacı birlik hadi.
My noble lord. You are the greatest lord.
Yani şu alevli olay olmayın. Hemen direkt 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 yukarı çık.
For the Lord's honor.
Yani orayı bir harcasanız çok güzel olur.
You need something?
Ben şöyle hemen bunları toplayıp hazırlığa
Moving to site.
Let's get going.
geçelim.
What troubles you, sire? Our fates are entwined. Archers moving. We are on our way.
A message from the Shah.
Ah, can we have some of your lovely goods?
Evet, Sultana yıkıldı. Çok güzel. Sultana'yı hemen yıktıktan sonra durmak yok.
I follow my mother into oblivion.
Not enough gold.
Böyle demir satımı yapalım biraz da.
Granary stocks are growing, sire.
Ekmek satımına giriyorum.
A message from the Shah.
Moon and the sky are as one today.
Güzel bir şekilde ekmeğimiz birikmiş.
Weapons needed, sire.
My noble lord, our strings are waxed.
Buraya okçu gelirken, pardon, Mace'imiz Rat'a doğru şöyle hemen ordularımızı ilerletelim.
We move.
Yeah? Move your sons of dogs.
Şöyle iyice sokulalım Rat'a.
Here we go, here we go, here we go.
Hasten!
Tongacı birlikleri de şöyle göndereyim. Buna tongacı birlik de aslında gerek yok.
Onward!
Şeyle olayı çözeriz. Maceman'la. Şöyle onları da şuraya toplamak istiyorum. Biraz mace satın alalım. <laughs> Bayağı bir aldık yani.
The Mace boys roll!
A message from the rat.
What is happening to our noble family?
Need some heads crushing? We're ready!
Your mark, sire.
Evet, Rat ne yapacağını şaşırmaya başladı bile şimdiden.
Action stations, lads. Setting out. Just give us the task. Your mark, sire.
Need some heads crushing?
Your loyal archers. Deploying, we are your men.
Where's the fight? Need some heads crushing?
Böyle şunları bir indirelim.
The men are in good spirit.
We are under attack.
Action station!
Evet, şöyle bunlar da buraya dalsınlar.
We're ready!
Şöyle ben bir birlik daha göndermek istiyorum hemen hızlı bir şekilde.
We do not have enough gold to train this unit. Our granary stocks are growing, sire.
Şöyle biraz daha altın satın alalım. Hemen Maceman'larımı gönderiyorum arka birlik olarak.
Weapons needed, sire.
Evet, orayı temizledik bile. Çok iyi.
Yeah? They're dead! Got some trouble? Charge!
At your disposal. Heading off.
Şöyle hemen trebakıtlarımı da kurdum. Şöyle askeriyi
Calculating.
What?
vurmak için.
Action station!
Evet, burada Maceman'larımı da hemen kapıyı kırdırıyorum.
Mace is ready! Need some heads crushing!
Woman, string up.
Şöyle bir birlik de hemen şuraya alalım.
Our bows grow impatient.
Burada önemli çünkü.
A message from the Shah.
Hatta ora temizlenmiş.
Shah's scribe proudly
Buraya kaydırabiliriz okçu birliklerimizi. Burayı kırdıktan sonra hemen şuraya çökelim.
Be gone from the sight of my castle immediately, you wretched peasant!
We come in peace! Your Highness! We're ready! They're dead!
We are your men.
The Mace boys roll! Batter 'em, boys! Yeah? They're dead!
Evet, rata çökün.
Got some trouble?
Direkt rata çöküyoruz. Artık trabakıtlarımı da hemen durdurabilirim.
Our tools are ready.
Need some heads crushing?
Evet. Rat'ın çöküşünü izliyoruz.
Action station!
A message from the Shah.
Evet.
Can we have some of your lovely
Ve Rat'ı da Tonga'ya düşürdük.
Your Highness! Just get us into
Please, oh please!
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Woman, on the move.
Bir sonraki oyun molasında görüşmek üzere arkadaşlar.
Victory!
Hoşça kalın diyorum.